Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Lav havuzu parkurundayız. En sevilen parkurlarımızdan lav havuzuna bugün kimlerle atlayacağız? Tahmininiz? Evet, arabalarımız bugün hızlı mafya arabalarıyla bugün lav havuzunu atlamaya çalışacağız. Bayağı tehlikeli bir havuz biliyorsunuz. Lav havuzu normal havuzlardan çok daha tehlikeli olan havuza bugün hızlı mafya arabalarından Dodge Charger'ı izleyeceğiz. Arabayı görüyorsunuz, tam bir mafya arabası diyebiliriz. Hemen yanında Rolls Royce var abi. Çok güzel var. Bak yanında mafya yazıyor lastiğin kenarında. Burada bir BMW M3 var. Işıklı ışıklı göreceksiniz, ışıklar yanıyor. Lamborghini Urus. Burada Audi RS5, burada Nissan Skyline GT-R, hemen burada Jeep Grand Cherokee, yanında ise Mercedes CLS bizlerle olacak. Arabalar inanılmaz güçlü, inanılmaz hızlı mafya arabalarıyla bugün lav havuzunda abi paralar falan var arabanın üzerinde. Abi bu nasıl bir araba böyle? <laughs> Felaket. Önce örümceği izleyeceğiz. Daha sonra diğer kahramanlarımız gelecek. Şu parayı marayı kaldıralım. Aynen örümcek. Haydi bakalım başlıyoruz. Hazırsanız güzel bir performans geleceğini düşünüyorum. Bakalım lav havuzuna hangi kahramanları atlayabilecek göreceğiz. Siz de bu arada favori arabanızı yazmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu an için abi araba muhteşem gerçekten. Araba çok güzel. Dodge Charger arkadaşlar. Çok hızlı bir mafya arabası. Bakalım performansı nasılmış. Lav havuzunu atlayabilecek mi? Beraber göreceğiz zaten. Şimdi burada biraz dikkat. Dikkat, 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 dikkat. Aşağı düşmeden aman abi, aman abi. Evet şimdi mavi böyle bloktan geçtikten sonra havuzu atlamayı başlayacak. Şimdi Dodge Charger geliyor. Lav havuzu tam aşağıda. Çok geçtim be. Yavaş. Allah Allah Allah. Orada kaldı bir de. Abi arabayı kurtaramıyorsun ki. Sıkıştın, arkada demir var. Arkada çubuk var. Demir çubukla direk arasında sıkıştı kaldı örümcek. Ve maalesef lav havuzundaki performansı başarısız. Şimdi Batman'le devam ediyoruz. Rolls Royce Phantom var arkadaşlar. Çok güçlü bir araba görüyorsunuz. Tam bir mafya arabası ve hızlı bir mafya arabası. Performansı nasıl olur? Onu birazdan göreceğiz. Batman'in performansı tabi burada daha da önemli. Batman iyi kullanılırsa arabada iyi gider arkadaşlar. Arabayı görüyorsunuz. Vay vay vay. Muhteşem bir araba. Aynı zamanda çok pahalı ve çok lüks bir hızlı mafya arabası arkadaşlar. Umarım lav havuzundaki performansı başarılı olur. Şu an için aşağı doğru Batman hızlı bir şekilde gitmeye devam ediyor.
Abi bu arabadan var ya, çok iyi bir performans gelmesi lazım arkadaşlar. Yani lav havuzuna atlayabilecek en iyi arabalar arasında olduğunu düşünüyorum Rolls Royce'un. Ama görelim bakalım, belki de öyle olmaz. Göreceğiz. Şu an için buradan devam ediyor. Düz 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 düz. Evet, hazır mıyız? Şimdi uçuş gelecek. Mavi bloklardan geçti. Şimdi uçtu. Lav havuzu tam aşağıda. Gelir mi bu sefer? Ve işte budur. Hızlı çıkması lazım. Lav havuzunda çok fazla durmamak gerekiyor biliyorsunuz. Ve muhteşem bir performans. İlk başarı Rolls Royce Phantom ve Batman'den geldi lav havuzunda. Helal olsun diyoruz ve Recep abiyle Lamborghini Urus'la devam ediyoruz. İnanılmaz bir araba. Hızlı mafya arabalarından bir tanesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Araba bayağı güçlü, onu söyleyeyim. Yani o kadar hızlı ki performansının da çok iyi olacağını düşünüyorum Lamborghini Urus'un. Bakalım göreceğiz. Recep abiye güvenebilirsiniz. Recep abi her zaman en iyisini yapmaya çalışır. Umarım bugün de lav havuzunda iyi bir performans sergiler Recep abi. Haydi bakalım. Abi aşağı doğru hızlı bir şekilde devam ediyor Recep abi. Güzel bir lav havuzu performansı. Umarım gelir. Umarım iyi iş çıkartır. Buradan uçtu. Yavaş abi. Aman abi dikkat et. Dikkat et. Buradan geçti. Kontrollü ve güzel bir şekilde ilerlemesi lazım Recep abinin. Dikkat. Dikkat. Buradan geçti. Buradan da geçti. Aman abi, aman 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 aman. Şimdi hızlanması gerekiyor. Bas gaz abi. Bas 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 bas. Şimdi uçuş. Lav havuzuna tam isabet gelecek gibi gözüküyor. Of, yapma be. Abi ya. Çok az bir farkla. Az bir şey daha hızlı gitseydi tam lav havuzunun çok güzel bir şekilde içine düşmüş olacaktı. Ama maalesef lav havuzundaki performansı başarısız Recep abinin. Sırada Thor var. Çekicini vurma arabaya Thor, dikkat et, çizdirme arabayı. Abi bu araba ışıklı bir araba, bakın. Bak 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 bak, sarı ışıkları görüyor musunuz? Kaputtan falan yanıyor şu an gördüğünüz gibi. Abi çok güzel bir araba. İnanılmaz güçlü. Hızlı bir mafya arabasıyla şu an Thor'u izleyeceğiz. Bakalım M3'ün performansı nasılmış göreceksiniz. Araba baya böyle inanılmaz güçlü sesi var. Egzoz seslerini <laughs> duyuyorsunuzdur. Bayağı bağırıyor böyle. Çok çok hızlı bir araba çünkü. Ve bayağı da güçlü bir mafya arabası. Bakalım lav havuzunda neler yapacak. Haydi bakalım abi. Allah, dikkat abi. Çok dikkatli olması lazım Thor'un. Yavaş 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 yavaş. Güzel güzel güzel. Devam devam devam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olur böyle. Hadi bakalım devam et. Hadi bakayım.
Şu ana kadar lav havuzunda hızlı mafya arabalarından sadece Rolls Royce Phantom başarılı oldu. Onun dışında tüm arabalar maalesef diskalifiye. Ama M3'ün ben başarılı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi uçuş geldi. M3 tam isabet mi dostum? Tam... Ah, yine gitti. Yine gitti be. Abi şu M3 bitiremiyorsa bu iş bitsin ya. Abi M3 nasıl bitiremez ya? Maalesef M3'ün de performansı Lav Havuzu parkurunda başarısız. Görüyorsunuz abi. Yani yapacak bir şey yok. Maalesef bir diskalifiye daha geldi. Urus, M3, daha sonra ilk kim yarışmıştı kırmızıyla? Dodge Charger, o da diskalifiye. 3 diskalifiye, 1 başarı var sadece şu ana kadar. Durumlar birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Haydi bakalım, şu an için arabamızı görüyorsunuz. Nissan Skyline GT-R var arkadaşlar. Baldi kullanacak. Sağdan direksiyonlu. Bakalım Baldi'nin performansı nasılmış? Beraber göreceğiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım, bas abi. Bas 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 Baldi bas Baldi bas Baldi bas bas bas, hızlı hızlı hızlı. Bu araba çok güçlü bir araba arkadaşlar. Çok hızlı bir mafya arabası. Umarım lav havuzunda başarılı olanlar arasında yerini alır Baldi. Şu ana kadar çünkü Rolls Royce dışında henüz başarı göremedik maalesef. Evet, maalesef sadece Rolls Royce başarılı olabildi şu ana kadar. Ama ben GTR'dan iyi bir performans bekliyorum arkadaşlar. Nissan Skyline GTR. Haydi bakalım. Şuradan geçiş güzel. Devam, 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 devam. Güzel, güzel, güzel. Şimdi bir uçuş. Tam isabet gibi hissediyorum. Ve işte bu kadar ve de çok da güzel çıktı. Abi olay bu kadar basit. Gördünüz. Harika bir performans geldi. Rolls Royce Phantom'dan sonra Nissan Skyline GT-R bugün Lav havuzunu atlamayı başardı. Batman ve Baldi'yi tebrik ediyorum ve biz de devam ediyoruz Flash'ta. Karşınızda Audi'nin RS5 modeli var arkadaşlar. Tam bir Mafia Edition. Gördüğünüz gibi mafya tipli yapılmış. Zaten öyle geçiyor modda. Mafia Edition diye yapılmış bu mod. Tüm arabalar öyle buradaki. Yani hepsi Mafia Edition, Mafia Style diye yapılmış. Özel arabalar bunlar. Yine bu da Audi'nin RS5 modeli arkadaşlar. Bakalım performansı nasılmış. Beraber göreceğiz. Flash dikkat et. Buradan aşağı hop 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 hop, tamam. Araba çünkü çok basık bir araba, dikkat ettiyseniz. Altı falan sürtüp taklatıp kaza yapabilir. Ya havuzu atlamadan başarısız olsun istemiyorum çünkü RS5'in ve Flash'a çok güveniyorum tabii ki. Şimdi minik bir uçuş. Devam, haydi bakalım. Bugün hızlı mafya arabalarıyla lav havuzu parkuru devam ediyor arkadaşlar. Şu ana kadar durumlar çok sıkıntılı. İki başarı sadece. Gerçekten başarı oranı çok düşük mafya arabalarının. Şu an Flash geliyor Audi RS5 ile. Şimdi uçuş. Biraz fazla uçtun sanırım. Ya da ve yapma be. Abi. Birazcık yavaş be Flash.
Yani böyle var ya, bir metrenin bile al yarım metre geriye düşse direkt başarılı olacaktı. Suyun içine girmesi lazımdı arkadaşlar ama maalesef Flash'ta başarısız ama inanılmaz şanssızdı, onu söyleyeyim. Gerçekten çok şanssızdı. Şimdi karşınızda Mercedes'in CLS 53 modelini görüyorsunuz. Araba inanılmaz güzel. Bak içim içi ışıklı, görüyorsunuz mu? Abi arabanın arkalarında ışık yanıyor, yanlarında falan beyaz beyaz. İnanılmaz bir araba. Gerçekten çok güçlü. Hızlı bir mafya arabasıyla şu an için. Yavaş yavaş abi, acele etme. Acele etme. Bizi de korkutma. <laughs> Hadi bakalım. Devam. Şu an için gayet güzel gidiyor Flash'ın performansı. Mercedes CLS 53 ile umarım devamında da güzel bir performans izleriz. 2 başarı, 5 diskalifiye mi? 4 diskalifiye mi ne oldu? Yani 5 diskalifiye. Yani çok fazla diskalifiye geliyor arkadaşlar. Başarı oranı ciddi anlamda düşük şu an için bu parkurda. Umarım Mercedes'in performansı iyi olur da biraz böyle toparlar durumu. Şimdi uçuş geldi. Yine geçti. Yine geçti. Yapma be. Uy, ne uçtu ama. <laughs> Fena uçtu. Gerçekten fena uçtu. Ve maalesef bir diskalifiye daha görmüş olduk arkadaşlar. Gerçekten yani çok şanssızlık var bugün ya. Vallahi çok şanssızlık var. Şu ana kadar durumlar ne oldu? 5 tane diskalifiye oldu. 2 tane başarı. Son arabamızı şu an izleyeceğiz. Karşınızda Jeep Cherokee var arkadaşlar. Mükemmel bir araba. Yine tasarımından falan bir Mafia Edition olduğunu anlıyorsunuz. O araba gerçekten efsane gözüküyor. Yanları görüyor musunuz? Dişleri. Köpek balığı ağzı falan yapılmış. Özel tasarımlı bir hızlı mafya arabası. Lav havuzu için özel tasarlanmış. Umarım performansı iyi olur. Göreceğiz. Çok hızlı gidiyor yalnız. Yavaş. Uy, arabayı görüyorsunuz mu? Araba var ya o kadar hızlı ki belki de bugünküler arasında en hızlılardan biri diyebilirim sizlere. Çok güçlü bir araba arkadaşlar. Aşırı güçlü. Umarım kaptanın başına güzel bir performans gelir. Şimdi uçuş geldi. Bakıyoruz lav havuzu performansında son arabamız. İşte bu kadar. Hızlı çık. Lav havuzunda fazla bekleme, hızlı çık. Abi olay bu kadar basit. Gördünüz mü olayı? Mis gibi performans sergiledi. Helal olsun diyorum. Rolls Royce Phantom'a, Nissan Skyline GT-R'a ve Jeep Cherokee'ye helal olsun. Batman, Baldi ve Kaptan'ı da tebrik ediyorum. 3 başarı, 5 diskalifiye. Sizin favori arabanız hangisiydi? Umarım yazmışsınızdır ve buradakilerden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.